Bizi sadece müjdeli haberler vermek için ara. Bak, kendini bir savaşta gibi düşün ve bizim için bu savaşı kazan. Bunu yapabilirsin, inanıyorum. Ayrıca bu savaşta bizden yardım bekleme. Sadece sen yardım edebilirsin kendine. Sadece sen.
Faraz daha dönmedi. O, o kızdı. Başka kim olabilir? Ama o Amerika'daydı. Nasıl bu kadar çabuk Pakistan'a geldi? Ve eğer her şeyi öğrendiyse neden hala Faraz'la vakit geçiriyor? Acaba Faraz'ı arasam mı? Hayır, olmaz. Önce Harim'i arayayım.
Alo? Evet Samin, söyle.
Fotoğrafları göndermişsin. Ne oldu biliyor musun Harim?
Ne oldu?
O kız Pakistan'a geldi.
Kim?
Anita kim olacak?
Ne? Pakistan'a nasıl gelmiş ki? Bu nasıl olur Samin?
Oldu bile. Hatta az önce evimize geldi.
Ama buraya bu kadar çabuk nasıl gelmiş? Hem de size gelmiş. Ona kimse soru sormadı mı yani?
Ben bir şey bilmiyorum çünkü beni hemen gönderdiler.
Sen de gittin mi?
Ben ne yapabilirim ki Harim? Birden ne olduğunu bile anlamadım.
Biraz dik dursaydın, sen Faraz'ın karısısın Samin. Neyse. Bu demek ki ok hedefi vurmuş anlaşıldı. Fotoğraflarınızı görmüş demek ki. Şimdi göreceksin. Faraz'ın evlendiğini artık biliyor. Yani onunla görüşmeyecek demektir.
Yani o Faraz'dan ayrılır mı?
Tabii ki ayrılır. Hangi kız evli bir erkekten ayrılmaz ki Samin? Sonuçta evlenemez yani. Sana işini halledeceğim demedim mi bak? Bak, halloldu işte.
Ama Faraz onu alıp başka bir yere götürdü.
Onu götürdü mü?
Evet galiba. Ben odamdayım ve ne olduğunu bilmiyorum Harim.
Samin, odanda olsan da en azından kocanın ne yaptığına dair haberin olmalı, öyle değil mi ha?
Harim. E Harim hadi gelsene.
Tamam, bak ben seni daha sonra arayacağım. Ama sen bana Faraz dönerse ya da bir şey olursa hemen haber vereceksin. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Özür dilerim.
Anita böyle birden Pakistan'a geldiğini niye söylemedin?
Teyzem burada yaşıyor. Durumu pek iyi değildi. O yüzden acilen gelmemiz gerekti.
Ee, peki şimdi teyzenin durumu nasıl?
Yani pek iyi sayılmaz.
Buna üzüldüm. Peki bu öğrendiklerini Samin'i ya da beni evlendirmelerini, yani bütün bu yaşananları annene anlatmayı düşünüyor musun?
Daha karar vermedim. Sana haber veririm.
Peki aramız iyi mi? Yani bir sorun var mı? Söyle.
Yok.
Biri Anita'ya Samin'le düğün fotoğraflarımızı göndermiş.
Ne? Uf, bu çok kötü oldu. Peki sen ne yaptın?
Buraya benden ayrılmak için gelmiş anne. Ve sonra ne olacağını biliyorsun. Yani buradan gitme planlarım, Amerika hayallerim hepsi biter. Bu yüzden ona her şeyi anlattım.
Sen ne yaptın Faraz? Bunu niye yaptın?
Çünkü artık yalan söyleyemem anne, o yüzden.
Peki ne oldu? Senden ayrılmış olmalı.
Hayır. Yaptığım evliliğin zorlama olduğuna ikna ettim ki zaten de öyle biliyorsun. Bunu anlattım anne. Ve onunla aramız düzelir düzelmez Samin'i boşayacağımı söyledim.
E ne oldu?
İnandı. Çünkü onu gerçekten seviyorum. O da beni seviyor zaten.
Kabul etsen de etmesen de bu onun işi.
Kimin?
Nasıl? Karından başka kim olsun? O babanın seni zorla evlendirdiği o kızdan başka kim olacak? Ama ona sorduğum zaman öyle masumca durup susuyor sadece. Ama bundan eminim. Anita'ya o resimleri o gönderdi.
Samin Hanım, size haberlerim var. Faraz Bey geldi, burada. Geldiği zaman bana haber ver demiştiniz ama hanımefendi onu odasına çağırdı efendim.
Sağ ol.
Faraz, benim tavsiyemi dene. Onunla sert şekilde konuş. Kızgın, sinirli. O zaman yaptıklarını nasıl kabul edecek görürsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.